Dev derbi.
Marko Guduric. Jan Vesely pot altına indirdi. Charles Jenkins topu çaldı. Kostas Sloukas. Shaq McKissick. Kosta Koufos dışarıya. Kostas Sloukas 5 saniye. Sloukas el üstü üçlük. Başarılı değil. Hücum reboundu Koufos. Başarılı değil. Reboundu Jan Vesely aldı. Ahmet Düverioğlu arkasında Shaq McKissick var. Nando De Colo'ya çıkardı. De Colo 3 sayılık atışı. Kötü şut attık.
Ama doğru atış. Kötü olsa da.
Marko Guduric. Nando De Colo savunuyor onu. Faul düdüğü Shaq McKissick.
Başta McKissick olmak üzere.
Marko Guduric dışarıya çıkardı Dyshawn Pierre. Shaq McKissick orayı kapatmıştı. Kosta Koufos'un yardımını bekledi McKissick ama Koufos pek oralı değildi. İlk sayılar Dyshawn Pierre'den. Charles Jenkins. Kosta Koufos sırtı dönük oynuyor. Marko Guduric'in müdahalesi. Faul düdüğü.
Bu arada kolay gözükmüyor.
Pot altına indirilen top Marko Guduric. Arkasında Kostas Sloukas var. Guduric. Geriye çekilerek atışı. Marko Guduric kaçırdı. Rebound mücadelesi Ahmet Düverioğlu.
Bravo Ahmet.
Ahmet Düverioğlu.
Şu anda yaptığımız en doğru iş rakibin birebir arkası dönük oyunları savunacak kısaya karşı yaptığımız ataklar. De Colo ve Guduric bu konuda öne çıkan iki oyuncumuzdu.
Charles Jenkins, Sasha Vezenkov, şut fake'i. Vezenkov orta mesafe kaçtı. Rebound Nando De Colo'da.
Tempomuz gayet iyi.
Marko Guduric köşede bomboş kaldı. 3 sayılık atışı kullandı. Başarılı değil. Rebound mücadelesinde Ahmet Düverioğlu'nun perdelemesi. De Colo tepeye çıktı. Dyshawn Pierre çembere doğru gitti. Dyshawn Pierre turnikesi kaçtı. Ahmet Düverioğlu reboundu aldı yine. Marko Guduric. Guduric Ahmet Düverioğlu'na indirdi. Marko Guduric asisti yaptı. Ahmet Düverioğlu bitirdi. Ahmet şu anda maçı hakimiyeti altına aldı. 4 sayı 2 rebound. Olympiakos'a karşı da 8-0'la başladık.
Evet, Yunan takımlarına karşı bir hafta yaşıyoruz. Rakip takım 5'te 0'la oynarken reboundlarda 5'te 1'i yakalayıp istediğimiz 8-0'lık seride bulmuş durumdayız.
Kosta Koufos pot altına Charles Jenkins bitirdi.
Alanı kullanmaya devam ediyorlar. Guduric ve De Colo'dan sayı bulmasak da enerjimiz ve boyalı alan üstünlüğü diyelim.
Nando De Colo.
Dyshawn Pierre. Şimdi Ahmet Düverioğlu. Ahmet arkasında Kosta Koufos var. Ahmet Düverioğlu atmaya devam ediyor Ahmet.
Bravo sana ya.
6 sayı.
Ahmet'in bu sezon içinde bazı maçlarda bu kadar dominant olduğu anları görmüştük. Bu dakikalar ne kadar uzarsa onun özelinde bizim işimize gelir.
Jan Vesely araya girdi, topu çaldı. Vesely şimdi De Colo'ya bıraktı. Nando De Colo.
Genellikle tersi olur ama
Ben Vesely erken verir bir daha almak için diye düşünmüştüm.
<laughs> evet. Böylelikle 3 rebound olan De Colo ilk saha içi isabetini bulmuş oldu.
Şey hikayesi var ya koç, Beşiktaş'ın 100. yıl şampiyonluğunda futbolda Sergen ve Tümer'in paslaşması hikayesi.
Evet.
Geri almak için vermişti o pası Sergen Yalçın. Benzeri olmadı burada.
Öte yandan Ahmet reboundları bir tane daha ekledi. 3 reboundu var.
Dyshawn Pierre arkasında Aaron Harrison var. Pierre çembere kadar gitti. Çok kolaymış gibi gösteriyor Fenerbahçe şu anda bir Euroleague maçında 14-2.
Ki pozisyonları doğru oynayarak eşleşmeleri hep iyi yakaladık.
Kostas Sloukas köşede Aaron Harrison. 3 sayılık atışı kaçtı. Rebound mücadelesi Harrison'da top. Harrison. Şimdi Charles Jenkins. Kostas Sloukas atışı isabetli değil. Ahmet orayı karıştırdı yine. Top Olympiakos'ta.
Ayak çizgi. Veseli'nin gayreti görüyor musun? Her yeri kapatıyor.
Kostas Sloukas. Aaron Harrison. 5 saniye. Harrison 3 sayılık atış kullandı. İsabetli değil. Oliympiakos çember dövüyor şu anda. Hücum reboundunu aldılar. Vezenkov üçlüyü buldu.
İşte reboundlar ne kadar önemli. Maç başında bunu net bir şekilde kendi lehimize çevirdiğinde skora yansıtmıştık.
Maçtaki ilk üçlük Vezenkov'dan geldi.
Bir hücum rebound üstünden geldi. Harika, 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 harika.
Marko Guduric turnikeyi bıraktı sağ eliyle hem de.
O kadar sakiniz ki rakip takımın savunmadaki yaptığı en ufak hatayı cezalandırıyoruz.
Kostas Sloukas. Octavius Ellis oyunda. Aaron Harrison. Oldu.
İki tane sağ köşeden hem Guduric hem Brown'la tertemiz pozisyon bulduk. O atışlar gelmedi. 7'de 3'te 0'ız şu anda 3 sayı çizgisinin gerisinden.
Dyshawn Pierre. Kyle O'Quinn'i buldu. O'Quinn pot altında bitiriyor.
Pierre ne kadar özel bir oyuncu. 4 sayısının yanına 2 asisti ufak da olsa böyle eklemiş durumda.
Aaron Harrison. Dışarıda Yorgos Printezis. Şimdi Shaq McKissick. Printezis arkasında Lorenzo Brown var. Dip çizgiden yardım Kyle O'Quinn'den doğru yardım geldi. O'Quinn. 3 saniye var. Kostas Sloukas, Octavius Ellis. Atış kaçtı rebound mücadelesinde. Top Yorgos Printezis'te. Aaron Harrison. Yine hücum reboundu Octavius Ellis. Lorenzo Brown aşağı indi top. Ona müdahale etti. Olympiakos hücumu devam ediyor. Kostas Sloukas tepe ikili oyunu. Sloukas pası verdi Yorgos Printezis'e.
Kaptık mı?
Araya girdik, topu çalıyoruz.
Hayır.
Yine Dyshawn Pierre'in enerjisi orada hücumu bozdu. Lorenzo Brown. Vesely. Dışarıya Kyle O'Quinn boşluk buldu. Verdi Vesely'ye.
Hoppa.
Kyle O'Quinn'den çok güzel bir pas yine.
Sportmenlik dışı mı?
Jan Vesely.
Girince.
82 doğumlu Vasilis Spanoulis bu sezon sonunda bırakacak mı bırakmayacak mı? Son 4 senenin <laughs> aslında hikayesi bu. 4 senedir sezon sonlarında bu soru soruluyor.
En çok merak eden Bartokas'tır herhalde.
<laughs> Kostas Sloukas. Octavius Ellis'i çağırdı tepeye. Sloukas ikili oyun. Sloukas Octavius Ellis'i buldu. Dyshawn Pierre iyi kapattı orayı. Octavius Ellis faul düdüğü. Jan Vesely faulü yaptı.
Dördüncü sayıya ulaştık. Yaptığımız doğru organizasyonlarla.
Kostas Sloukas. Yorgos Printezis. Sırtı dönük oynuyor Printezis. Çok yukarıdan bıraktı.
Yardım gelmeyince Printezis iki tarafa da dönmesinden dolayı savunulması en zor oyunculardan bir tanesi Euroleague'de.
Kyle O'Quinn. Dyshawn Pierre şimdi Lorenzo Brown'a. Nando De Colo tepede aldı. Hareketlilik üst düzey. De Colo turnikesi kaçtı. Vasilis Spanoulis. Yorgos Printezis. Octavius Ellis'e. Ellis. Dışarıya Kostas Sloukas. Printezis 3 sayılık atış. İsabetli değil. Rebound'u Nando De Colo aldı.
Her topu aldığında rebound olarak açık sahaya bakıyor.
De Colo kaybetti topu yine. Printezis. Şimdi Vasilis Spanoulis. Spanoulis driblingi kesti. İkili sıkıştırma gelmişken faul Lorenzo Brown. Spanoulis faul çizgisinde. İlk atışı başarılı.
Spanoulis Sloukas oyundayken kısaların bu ikilinin üstüne yapacakları ataklar sayı opsiyonlarını yukarı çekebilir.
Spanoulis 2'de 2 attı. Bu sezon %59'la atıyor sadece faul çizgisinden Spanoulis.
Brown Spanoulis eşleşmesi.
Nando De Colo, 10 saniye var. Marko Guduric.
5 saniye.
3, 2, De Colo. Atış kaçtı.
Öte yandan maç ortalamaları 37 olan Brown, Guduric ve De Colo'dan ilk çeyrek bitiminde sadece 4 sayı bulmuştuk. Oyunun kontrolü bizde. Bir top kaybı olur mu diye baktık ve oldu.
Ve oldu. Danilo Barthel smaçla bitiriyor.
Oldu.
Topu çaldı ve smacı vurdu Danilo Barthel. Oyuna girer girmez ikinci periyotta Barthel'in katkısı.
Kenan da şu anda topa baskıda iyi iş çıkartabilir.
Lorenzo Brown, Kenan Sipahi ikilisi. Yanlarında Marko Guduric, Danilo Barthel ve Kyle O'Quinn var. Faul düdüğü.
Agresif oynuyoruz.
Aaron Harrison, Octavius Ellis. Şimdi Vasilis Spanoulis. Araya girdi Kenan Sipahi, topu çaldı.
Yine Kenan'ın elleri. Kenan bunları çok iyi yapıyor. O da takım. Bu sefer Barthel'den geldi 4 sayıyla. Yine uzun rotasyondan bulduğumuz sayılar.
Kostas Sloukas, 3 sayılık atış, bir de faul var.
Kullanma şekilleri.
Kenan Sipahi. Kyle O'Quinn devrildi. Danilo Barthel üçgeni kurduk.
Oo, müthiş organizasyon.
Barthel asisti yaptı şimdi de. Kyle O'Quinn bitirdi.
Kenan ve Barthel oyunun akışında kaliteyi yukarıda tutmaya devam ediyor.
Kostas Sloukas. Octavius Ellis Kenan Sipahi ile kaldı. Şimdi ona indirmek istediler. Livio Jean-Charles pası verdi. Ellis. Dyshawn Pierre oraları çok güzel kapattı.
Çok iyi savunma, çok iyi savunma.
Lorenzo Brown da topu çaldı. Şimdi 3'e 1 gidiyoruz.
Yine eksik yakaladık.
Bir alley-oop geldi. Kenan Sipahi bitirdi. Lorenzo Brown, Kenan Sipahi ikilisi. 28-15. Aaron Harrison çembere gitti, kaçırdı. Danilo Barthel açık alanı buldu. Lorenzo Brown yine döndü. 3'e 2 gidiyoruz bu kez. Frene bastı. Olympiakos ise Spanoulis Larentzakis'i buldu. Kaçırdı. Rebound Nando De Colo. De Colo 6.
Çok iyi işler yapıyordu.
reboundu. Melih Mahmutoğlu kaçırdı. Rebound Livio Jean-Charles.
De Colo skor olmasa da 6 reboundlık çok ciddi bir katkı yaptı. Savunmada rotasyonlara doğru gelmesinin yanında.
Sasha Vezenkov atışı kaçırdı. Melih Mahmutoğlu.
Nando De Colo. Veseli'ye yine çok güzel pas. Veseli iki fake ve basket.
De Colo, Veseli iş birlikteliği keyif vermeye devam ediyor.
Sadece bir üçlüğümüz var. Tekrar hatırlatıyorum ilk yarının tamamında.
Veseli de çift tanelere ulaşan ilk oyuncumuz oldu.
2 saniye, 1 saniye. Spanoulis'e faul. Süre dolarken 2 saniye. Belošević'le Bartzokas'ın konuşmalarını çok net duyabiliyoruz. Sen de sürekli kendilerini yere atıyorlar. Sen de ona bir tane teknik çal, kimse ayağa kalkmasın burada gibi bir cevap verdi. 1.2 saniye. De Colo başarılı değil. 40.
Uzun rotasyonumuzun 12'de 11 ile o 26 sayı attığının altını da çizelim.
43-27 ilk yarı sonunda skor. İkinci yarıya oyun kurucu pozisyonunda Nando De Colo ile başlıyoruz. Forvetlerde Marko Guduric ve Dyshawn Pierre, pot altında Jan Vesely ve Ahmet Düverioğlu. Maça başladığımız 5 ile ikinci yarıya da başladık. Kostas Sloukas 3 sayılık atışı kullandı. Başarılı değil. Takip smacı Livio Jean-Charles. Onlar Kostas Sloukas, Shaq McKissick, Sasha Vezenkov, Livio Jean-Charles ve Octavius Ellis. Vezenkov'u 3 numarada başlattılar. Ayak çizgide Marko Guduric, top kaybı.
İlk etapta Veseli'ye arkaya bir pas atar mıyız arayışı vardı. Akabinde ise
Kostas Sloukas. Seri sırtı dönük oynuyor. Dışarıya Nando De Colo'ya. Lorenzo Brown kaybetti topu.
İlk yarıdaki görüntümüzün tamamen dışında bir oyun sergiliyoruz.
Vezenkov üçlüyü buldu. Farkı 6'ya indirdiler.
Koşmaya başlayan onlar oldu. Top kayıplarımız, rebounddaki o makasın ev sahibi takıma dönmesi bizi düzen dışına taşıdı. Bakalım nasıl toparlanacağız.
12-2 bu çeyreğin skoru şu anda. Dyshawn Pierre. Pot altında Jan Vesely. Araya girdi Livio Jean-Charles, topu çaldı. Shaq McKissick.
Çok kısa sürede 4 top kaybı.
Kostas Sloukas. Livio Jean-Charles perdelemeye gelmişti. Adam değiştik şimdi. Sloukas. 3 saniye. Lorenzo Brown.
Şu anda Pierre'i istediğimiz yerde topla buluşturduk.
Dyshawn Pierre dışarıya çıkardı. Danilo Barthel şimdi Nando De Colo'ya. De Colo 5 saniye.
5 saniye.
3 sayılık atış. Nando De Colo içinden çıktı top Sasha Vezenkov. Pas sayımız yine çok az.
Şu anda oyun akmıyor. Tamamen durağanlaştık. Böyle olunca da rakip takım topun etrafında çoğalıyor.
Araya girdi Dyshawn Pierre, topu çaldı.
Açık alanı yakaladı.
Şimdi 4'e 2 giderken sportmenlik dışı faul Sasha Vezenkov.
Sportmenlik. Yine savunmadaki o gayretimizle opsiyon gelmiş oldu. Tabii.
Yani şimdi basketbolda biliyorsun bakış açısına göre her türlü tartışma yap. Çok değerli iki sayı.
Dyshawn Pierre 2'de 2.
Şu ana kadar ilk yarıdaki yakaladığımız farkı biraz cepten yedik gibi
Lorenzo Brown. Danilo Barthel. Lorenzo Brown'u buldu Brown. Faul düdüğü.
yapılırken diğer oyuncular için o alan hep potaya yönelen kısımlarda.
Lorenzo Brown dönerek atışı kaçtı. Rebound Olympiakos'ta.
Seçmekte zorluk çekiyoruz.
Shaq McKissick atışı kaçırdı. Rebound mücadelesi, top bizde.
De Colo'nun bugün
Nando De Colo. Faul düdüğü Dyshawn Pierre.
iki atış gelecek. Pozisyon bulmasını engelleyebiliyoruz.
Dyshawn Pierre ilk atışı başarılı. Sayı bulmakta bu kadar zorlandığımız bir dönemde Pierre'in üst üste faulleri
Evet, 4'te 4 geldi. Çok kritik bir anda.
rahatlattı. 6 sayının 4'ü Dyshawn Pierre'in serbest atış çizgisinden bulduğu sayılar bu periyotta. Kostas Sloukas. Adam değiştik savunmada. Sasha Vezenkov. Sloukas şimdi Veseli ile kaldı. Kostas Sloukas birebir oynuyor. Soluna doğru gitti. Sloukas driblingi kesti. Top kaybı.
Veseli görüyor musun? Biliyor orada Sloukas'ın ne yapacağını. Sıçrasa o pozisyon gelmeyecek.
Nando
Daha beraber üst sayı çizgisinin gerisinden
Kostas Sloukas. Shaq McKissick. Sloukas. Atış kaçtı. Rebound mücadelesi.
bizde. Yani rakip takımda da hani birinin şutunu bırak dersen o listeye potaya gitmek var.
Ya Veseli. Dyshawn Pierre. Birebir oynadı Dyshawn Pierre. Üçüncü çeyrekte biraz zorlanmıştık ama Pierre yine enerjisiyle Fenerbahçe Beko'yu ayakta tutuyor. Çift hanelerde o da.
Tam bir görev adamı. Görev ona geldiği zaman da elinden gelenin en iyisini yapan sıra dışı bir oyuncu.
Shaq McKissick. El üstünden atışı kaçtı. McKissick de bugün çember dövmeye devam ediyor. McKissick yine kaçırdı.
O atmaktan da vazgeçmiyor.
Sasha Vezenkov. Kostas Sloukas. 3 sayılık atışı Kostas Sloukas'ın.
Verilen hücum reboundından bulunan bir üçlük. 15 sayı civarında kapattığımız ilk yarıdaki o aradaki farkı şu anda 10 sayı civarında oynamaya devam ediyoruz. O üçlük gelmediği müddetçe de oyun buralarda sıkışmaya devam edecek.
Lorenzo Brown.
Faulü aldı.
Brown. İlk atışı başarılı.
10'da 1 üçlüye karşılık 10'da 10 faul atışı. Bu çeyrekte eksik olan noktamızsa asistler. Sadece bir asist yaptık. 4 top kaybı yaptığımız bir periyot içinde.
Kostas Sloukas. Yorgos Printezis.
Bir takım faulümüz var.
Livio Jean-Charles. Kostas Sloukas'a 5 saniye var. Sloukas, Kyle O'Quinn kaldı karşısında. Sloukas pası Printezis'e. Yalnız
Milimetrik geçti.
çok zor bir açıdan verdi pası Kostas Sloukas. Marko Guduric. Dyshawn Pierre. O çıkmadan oynuyor.
Çok dar bir alanda kaldık.
Pierre çıktı. 2 saniye, 1 saniye Kyle O'Quinn. Ho ho, tertemiz.
Çok değerli atış.
Kyle O'Quinn çok zorlanmıştık. Basket geldi. Yumuşacık eller Kyle O'Quinn.
Çok değerli atış.
Vasilis Spanoulis. Yorgos Printezis şut fake'i. Printezis 3 sayılık atışı. İsabetli.
5 sayılık bir katkı hemen Printezis'ten oyuna girer girmez.
55. Çok güzel pas De Colo'dan. 3 sayılık atış kaçtı. Reboundu Livio Jean-Charles aldı.
Geri koş.
Kostas Sloukas. Sloukas. Atışı kısa. Rebound Jan Vesely. Dyshawn Pierre. <laughs> Herkes bugün sırtından veriyor pası.
Yani De Colo'ya bir nazire yaptı.
Dyshawn Pierre'den nefis bir pas.
Konuyu tamamlayan bir pas.
Vesely 14 sayı. Takımın en skoreri şu anda. Kostas Sloukas. Vasilis Spanoulis, Spanoulis atış kaçtı. Nando De Colo. Dyshawn Pierre sırtı dönük oynuyor. Arkasında Vasilis Spanoulis var. Dyshawn Pierre kesmedi driblingi. Dyshawn Pierre şimdi Jan Vesely'yi buldu. Vesely bir de orta mesafe, atış kaçtı. Kostas Sloukas reboundu aldı. Sloukas faul.
Topu bir daha çaldı Vesely.
Jan Vesely. <laughs> Ters maç.
<laughs>
İki tane <laughs> bakmadan sırttan gelen pas. Şimdi Vesely bir de ters maç. 70-53.
Smaçla bitirdi Livio Jean-Charles. Nando De Colo. Jan Vesely. Arkasında Spanoulis var. Vesely dışarıya. Şov zamanı. Marko Guduric. Nando De Colo perdeden çıktı. Atışı kaçırdı. 7 saniye vardı şimdi de.
O tabii fark 15 olunca atışları yapıyor. Bu arada hücum reboundlarında etkili olan isim. Hücum reboundu üstünden 4 hücum reboundu var. 12 sayı elde etti.
70-57 Nando De Colo. Top kaybı Nando De Colo'dan.
Yine karar mekanizmasında De Colo yanına birilerini eklememeye başladı. Atış olsun, pas verme olsun. Bu hücum düzeninde diğer oyuncuların hareket etmesini veya işin içine girmesini engeller duruma getiriyor bizi anında.
Vasilis Spanoulis. Kostas Sloukas şimdi Sasha Vezenkov'a.
Hücum faul.
Hücum faul Vezenkov. Hücum faul yani.
İtiraz yok da işte o hani takımın.
Adet yerini bulsun.
Evet.
Sağ! <laughs> Çok güzel pas Jan Vesely'den. Sasha Vezenkov orada perdeye çok güzel takıldı. Elini kolunu sallaya sallaya Jean-Pierre.
Biraz önce Pierre Vesely asisti yapmıştı. Vesely de o konuda bir centilmen gibi bir asistle onu desteklemiş oldu.
Ama Vezenkov perdeye nefis takıldı bak orada. Larentzakis 3 sayılık basket. 3. üçlü Larentzakis'in.
Vesely Pierre'den 31 sayılık katkı. Bugün dış oyuncularımızın olayın içinde olmadığını düşünürsen şu anki skor tamamen takım olarak hareket etmenin, uzunların da Fenerbahçe Beko'da ne kadar önemli katkılar yapabileceğinin bir göstergesi.
Faul düdüğü. 3. takım faulü Olympiakos'un.
Şimdi adam değişme savunması her olduğunda oyunu içeride kurma. Oradaki uzuna veya fiziksel üstünlüğü.
Dyshawn Pierre.
Maçın oyuncusu kim diyeceğiz? Pierre mi, Vesely mi?
Bence Dyshawn Pierre. 3. çeyrekteki krizi çok güzel yönetti.
Son çeyreğe eklemiyorsun yani.
Top kaybı.
Livio Jean-Charles, Larentzakis spot altına. Sasha Vezenkov bitirdi.
Bir yandan süreyi kontrol ediyoruz.
Dyshawn Pierre.
İki tane top kaybı peş peşe geldi.
Basket Livio Jean-Charles.
Yani dikkat etmemiz gerekiyor.
9-0'lık bir seri oldu. Dyshawn Pierre. Marko Guduric. Jan Vesely Guduric'e. Vesely basketi buldu.
Çok güzel organize edilmiş. Maçın noktayı koyan hücumu oldu. Bu baskette de maçın oyuncusu Vesely.
Kostas Sloukas.
Topu da Pierre aldı ya.
Oo. Steps düdüğü geldi. Yani durup dururken kendi kendimize bir Jackie spot altından topu oyuna sokacak.
Bartel oyuna girdi.
Kostas Sloukas. Faul Jan Vesely. 4 faul hakkımız.
Akıllıca. İyi diyalog halinde olmamız gerekiyor.
Larentzakis atışı kaçırdı. Hücum reboundu ve basket 10.2 saniye. 74-71 oldu skor. Guduric köşeye çok riskli bir pas oldu. İlk atışı başarılı.
İki pozisyona çıkarttık.
76-71 Vasilis Spanoulis. Ve Dyshawn Pierre yine topu çaldı. Maçı bitirdi.